Sağlayacağına inanıyor. Partimizin iktidar yürüyüşünde Eskişehir'imiz ve ülkemizin aydınlık geleceği için hep birlikte mücadelemizi büyüteceğimize inanıyorum. İl Danışma Kurulumuzun verimli geçmesini diliyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız Gökçe Gökçen'e ve tüm yol arkadaşlarıma selamlarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekili Jale Nur Süllü. İl Başkanımız Sayın Talat Yalaz'ı açılış konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Vekillerim, kıymetli ilçe başkanlarım, kadın ve gençlik kolları başkanlarım, yönetici arkadaşlarım, sevgili yol arkadaşlarım ve kıymetli basın mensupları, hepinize örgütümüz adına İl Danışma Kurulu toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Bugün burada partimizin yeni parti programını konuşmak, örgütümüz görüşleri doğrultusunda düşüncelerimizi genel merkezimize iletmek için toplanmış bulunmaktayız. Parti programı konusunda söylemlerimize geçmeden önce ülke gündemine dair birkaç hususu ifade etmek isterim. Dün A K P iktidarı skandal bir karara imza atarak yargı eliyle Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel hakkında soruşturma başlattı. Demokratik bir ülkede ana muhalefet lideri hakkında siyasi soruşturma başlatmak hangi akla sığar, inanın anlamak mümkün değil. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na soruşturma açmak kimsenin haddi değildir. İktidar mensupları şaşırmıştır. Bu yaptıkları açıkça siyasallaşmış yargının eliyle muhalefeti sindirme çabasıdır. Bunu kabul etmiyor, karşı çıkıyoruz. Bu aymazlığa karşı burada sesleniyorum. Hodri meydan. Haksızlığınız ve hukuksuzluğunuz karşısında boyun eğen namerttir. Kayyumlarla yaptığınız işgal politikasına da karşıyız. Sizin yozlaşmış zihniyetinize de karşıyız. Bu memleketi sizin karanlığınıza teslim etmeyeceğiz.
Bugün toplantı amacımız parti programımızın değişikliği ve yenilenmesiyle ilgili görüşlerinize başvurmak. Peki programımızı neden değiştiriyoruz? Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin en köklü, en örgütlü partisidir. Partimizin iki bin sekiz yılında toplanan on dördüncü Olağanüstü Kurultayı'nda Çağdaş Türkiye için Değişim başlıklı bugün de yürürlükte bulunan programımız kabul edilmiştir. Bu programın kabulünden günümüze kadar geçen sürede dünyada ve ülkemizde çok önemli değişiklikler meydana geldi. Dünya Covid on dokuz pandemisiyle birlikte çoklu krizler dönemine girdi. Ekolojik felaketler, göç krizi, gıda krizi, ticaret savaşları, küresel ısınma ve iklim krizi tartışmaları yeni bir endişe çağının kapısını aralıyor. Bilim ve teknoloji alanında yaşanan gelişmeler, yapay zekanın öngörülen güç geleceği, internetin ve sosyal medyanın hayatımızda kapladığı yerin genişliği, gelecek için yeni fırsatları ve riskleri gündeme getiriyor. Dünyamız demokrasi ve özgürlüklerin tehdit altında olduğu, savaş, katliam ve soykırımların yeniden gündeme geldiği bir dönemden geçiyor. Bu kapsamda ülkemiz iktidarın hukuk tanımaz anlayışı karşısında hemen her alanda büyük bir gerilemeyle karşı karşıya. Bugün demokrasi, insan hakları ve hukuk devleti gerilemenin en sert biçimde yaşandığı alanlardır. Cumhuriyetin büyük zorluklarla oluşturduğu kurumlar bir bir işlevsizleştirildi. Bu yönetim anlayışı ülke ekonomimize de büyük zararlar verdi. Yolsuzlukların önemsenmediği bir ahlaki çöküş iklimi ülkeye egemen hale geldi. Para ve maliye politikasının sınırlarını çok aşan bir vizyonla istihdam, tarım, sanayi gibi alanları da içeren çok yönlü bir ekonomik yeniden yapılanma ülkemizin önünde bir zorunluluk olarak duruyor. Bu yıkım eşitsizliklerin derinleştiği ve sosyal adaletin ortadan kalktığı bir toplumsal ortam yarattı. yirmi iki yıllık yıkım döneminin en ağır maliyetini de ödeyen kesimlerden birisi biz gençler olduk. Cumhuriyet'in en önemli atılım konusu olan milli eğitim iktidar eliyle yozlaştırıldı. Temel eğitim kurumları ve üniversiteler dünyayla yarışacak fikri hür, vicdanı hür, hirfanı hür nesiller yetiştirme hedefi terk edilerek eğitim kurumları siyasal amaçlara kurban edildi.
Dünyadaki ve ülkemizdeki bu koşullar partimizin iktidarını hem zorunlu kılıyor hem de bizlere tarih karşısında büyük görevler yüklüyor. Parti programımızı iktidar hedefine uygun olarak dünyada ve ülkemizde ortaya çıkan yeni sorunlar, fırsatlar ve meseleler karşısında partimizin tutumunu ve çözüm önerilerini yansıtacak bir içeriğe kavuşturmak gerekiyor. Otoriterleşmeye karşı demokrasi ve hukukun üstünlüğünü yerleştirmek, ekonomik krize ve güvencesizliğe karşı yeni bir kamuculuk, dengeli kalkınma ve emeğin savunulması, afetlere ve iklim krizine karşı güvenli yaşam, toplumsal cinsiyet eşitsizliğine karşı kadın erkek eşitliği, teknolojik yeniliklerin eşit paylaşımı ve adil kullanımı başta olmak üzere yeni dönemi biz ve ortaya koyacağımız yenici, yenilikçi politikalar şekillendirecektir. Partimiz Cumhuriyet, yani Cumhuriyet Halk Partisi üyelerinin ve örgütünün partisidir. Partimizi var eden her şeyden önce partililerimizdir. İşte tam da bu sebeple partimizin geleceğine yön veren programımızı örgütümüz ile birlikte yazıyoruz. Bunu örgütümüzle birlikte bizlere oy versin vermesin toplumumuzun bütün kesimlerini dinleyerek halkımızın derdine derman olabilmek için sorunlarına çözüm odaklı olarak yapıyoruz. Çünkü biliyoruz ki bizim partilerimiz kariyer hesabıyla ya da kişisel çıkar beklentisiyle değil, partimizin, dolayısıyla ülkemizin başarısı için mücadele etmektedirler. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi diyerek hepinizi saygıyla selamlıyor. Toplantımızın partimiz, kentimiz ve ülkemiz için faydalı olmasını diliyorum. Saygılarımla.
Konuşmaları için İl Başkanımız Talat Yalaz'a teşekkür ediyoruz. Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gökçe Gökçen'i açılış konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli Eskişehirliler, sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, sevgili dostlar, sizleri saygıyla selamlıyorum. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in selamlarıyla burada annemin ve rahmetli dedemin memleketi Eskişehir'de olmaktan mutluluk duyuyorum.
dört dokuz Eylül iki bin yirmi dört tarihlerinde gerçekleştirdiğimiz ikinci yüzyıl değişim kurultayımızda bir tüzük değişikliğini çok büyük bir uzlaşıyla hayata geçirdik. Partimizde iktidara taşıyacak olan bu tüzük değişikliğinde gençlerin ve kadınların temsili, dijital demokratik katılım, parti büyüklerimizin tecrübelerinden de yararlanacağımız, önceki genel başkanlarımızın tecrübelerinden de yararlanacağımız etik kurulun oluşması konularında ve başka diğer konularda da ilerlemeler kaydettik, yenilikler getirdik. Örgütlerimizi temsil eden il başkanlarımızın komisyonda sürece dahil olması, metinlerin masa başında yazılmasının değil, örgütümüzün ihtiyaçlarından süzülerek genel merkezimize iletilen bir talep doğrultusunda hareket etmemizi sağladı. Kurultayımızın yedi ve sekiz Eylül tarihlerinde parti programı çalışmalarımıza başlamıştık. Burada kurultay delegelerimizin her birinin dört ana temada oluşan masalarda yeni parti programına dair fikirlerini ifade etmelerini sağladık. Demokrasi ve adalet, sosyal refah, kapsayıcı kalkınma, dış politika ve ulusal güvenlik başlıklarında bir kişinin bin kişiye konuştuğu değil, bin kişinin bin kişiye konuştuğu ve birbirine kulak verdiği bir katılımcılık tasarladık. Kurultay delegelerimize dijital demokratik katılım yoluyla her bir gölge bakanlığımızın alanında konulara dair fikirlerini sorduk. Buralardan derlediğimiz fikirler doğrultusunda her bir gölge bakanımız bölge ve saha çalışmaları ve uzman görüşlerinden yararlanma yöntem ve takvimleri hakkında hazırlıklarını Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in başkanlığında toplanan Merkez Yönetim Kurulu toplantımızda hepimize sundular. Bizler esasında bir takvimin, tam da bu takvimin parçası olarak buradayız. Parti programımız masa başında yazılan değil, yurttaşlarımızın ihtiyaçlarından ve parti örgütümüzün politika ve stratejimize dair fikirlerinden süzülerek metinleşen bir belge olacak. Demokratik kitle örgütünün muhataplarının doğrudan katılımıyla bir süreç tarif etmeye çalışıyoruz. Bu bakımdan parti örgütlerimizin parti programımıza dair nasıl bir yol gösterdiği bizim için rehber olacak. Bugün ekonomik zorluklarla, adaletsizlikle, kayırmacılıkla çocuklara bir öğün yemek bile veremeyen, laiklikten uzaklaşmış bir eğitim sistemiyle ilgilenmek yerine muhalefeti bölmekle, konuşmak isteyene baskı kurmakla meşgul bir iktidar var. Kayyum siyasetiyle seçmen iradesini yok sayan, belediye meclislerini devreden çıkaran, hakkında uydurma suçlamalarla belediye başkanlarımızı itibarsızlaştıran, belediyeleri finansal açıdan sıkıştırarak çalışamaz hale gelmeyi amaçlayan bir iktidar var. Fakat Böyle bir iktidar varsa karşısında adaletin, doğrunun, gerçeğin yanında duranlar da var. Her gün işlenen kadın cinayetlerine, bir günde yüz altmış dokuz kadını gözaltına alanlara karşı kadınların kurduğu dayanışma var. Tek adama karşı milyonlarca kadın olarak biz kadınlar varız. Önceki Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu yargıyla, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nu ahmakça bir davayla ve dün itibarıyla da Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'i bir hukuk celladının soruşturmasıyla hedef alanlar varsa hiç kimse unutmasın, burada siyasetin yargı yoluyla dizayn edilmesine asla izin vermeyecek olan Türkiye'nin birinci partisi var, Cumhuriyet Halk Partisi var. Hepinize saygılar sunuyorum.
Salla Özgür salla. Düşecek Akbaş düşecek. Salla Özgür salla. Düşecek Tayyip düşecek.
Konuşmaları için Genel Başkan Yardımcımız Gökçe Gökçen'e teşekkür ederiz. Dijital Demokratik Katılım ve Yenileme Programı hakkında dijital sunumunu yapmak üzere basın ve bilişim sorumlusu İl Başkan Yardımcımız Halil Sarıgöz'ü kürsüye davet ediyorum.